Türkiye'de bu hafta yine aşı tartışmaları gündeme geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aşılarda bir kısa dönemli bir sıkıntı yaşanacağını, Haziran sonundan itibaren ise bir bolluk yaşanacağını söyledi. Bu arada özellikle BioNTech aşısıyla ilgili önemli bir açıklama yaptı ve aşı aralığının 3 haftadan 6 ila 8 haftaya çıkartıldığını söyledi. Tabii bu beraberinde pek çok tartışmayı da getirdi. Bir de buna Hindistan'da birazdan değineceğimiz Hindistan varyantı denilen yeni görülen bir tür ortaya çıkınca tartışmalar daha da alevlendi. İşte bütün bu tartışmaları isterseniz bir bilene soralım. Profesör Doktor Sayın Derya Unutmaz şu anda karşımda. Derya Bey, en çok şunu merak ediyorum. Bu Hindistan varyantı dediğimiz nedir acaba? Covid-19'un yeni türü gerçekten çok mu tehlikeli?
Şimdi Hindistan varyantı denen aslında daha önce oluşmuş olan bazı mutasyonların birleşik hali diyebiliriz. Örneğin bu varyantta Güney Afrika'da görülen antikorlardan kaçış mutasyonu dediğimiz bir mutasyon var. Onun üzerine virüsü biraz daha bulaşıcı yapan bir mutasyon var. Birkaç tane mutasyon var. Bu varyant virüs daha bulaşıcı olduğu anlaşılıyor ama şöyle düşünmek lazım. Örneğin İngiltere'de de çok bulaşıcı olan B117 dediğimiz varyant ortaya çıkmıştı. Bundan daha bulaşıcı olduğuna dair bir veri yok. Veyahut da işte Brezilya'da olan P1 dediğimiz varyanttan daha tehlikeli veya daha bağışıklığından kaçıcı olduğuna dair bir veri yok. Bu da diğer varyantlara benzer virüsü biraz daha bulaşıcı, daha önce enfekte olmuş kişilerin bir daha enfekte olma riskini daha artırıcı bir varyant diyebiliriz.
Derya Bey, bir de bu aralıklarla ilgili, yani birinci aşı ile ikinci aşı arasındaki aralık bu dönemde çok tartışıldı, konuşuldu. Aslında bu tartışma daha önce başlamıştı, hatırlarsınız. Denilmişti ki belki de birinci aşıyı vurup biraz daha arayı açalım ki çok etkili, %80 etkili olabiliyor ilk dozda, en azından daha çok insanı aşılayalım tartışması vardı. En son Fahrettin Koca'nın biz 6 ila 8 haftaya çıkartacağız, bundan sonra BioNTech aşısı olanların aralığını dediğinde bu tartışmalar farklı bir şeye evrildi. Acaba aşı etkisini kaybeder mi, kaybetmez mi tartışmasına döndü. Siz ne düşünüyorsunuz acaba bu tartışmayla ilgili?
Şöyle, bu BioNTech aşısı için ise özellikle BioNTech için konuşuyorum çünkü Sinovac için farklı. İkinci dozu uzatmanın herhangi bir sorunu olmaz. 6 haftada olabilir, 8 haftada olabilir. Hatta İngiltere'de 12 haftaya kadar uzatıldı. Yani ikinci dozdan sonra birinci dozun etkisinde bir azalma olmaz. Bağışıklık açısından herhangi bir sıkıntı yoktur.
Ve BioNTech için özellikle diyorum bu çünkü birinci dozdan sonra BioNTech aşısında belli bir koruma oluşuyor. Yani 12-14 gün sonra %50'ye varan bir korumayla başlıyor. 5-6 hafta sonra %80'lere kadar çıkıyor. Yani enfeksiyondan koruyuculuk oranı artıyor. Tabii ki ikinci doz olmak gerekli. %95 oranında çok daha arttırıyor korumayı ve hafızası, bağışıklığın hafızasını da daha çok arttıracaktır. Fakat şu anda aşıların kısıtlı olduğu bir süreçte, aşı temininin zor olduğu bir süreçte arayı açmanın bir sakıncası olmayacağını, hatta faydalı olabileceğini bile düşünüyorum ben. Bunu da tavsiye etmiştim. İngiltere bunu çok iyi uyguladı. Aradaki süreyi 3 aya kadar uzattı AstraZeneca ve BioNTech için ve önemli derecede ölümleri ve vakaları azaltmayı başardı. Ama Çin aşısında şöyle bir sıkıntı var. Birinci dozdan sonra yeterince koruma olmuyor. Yani çok az bir koruma var. Hiç aşı olmamış gibi oluyorsunuz. O süreyi ne kadar uzatırsanız korumasız kalıyorsunuz. Onun için bir mana ifade etmiyor. Orada 3-4 hafta içinde ikinci dozu hızlı bir şekilde olmak en idealidir. Onun için özellikle BioNTech aşısı için bu söz konusu dedim.
Derya Bey, bu varyantlar ne zaman hayatımızdan çıkacak? Yani biz yeni bir aşı oluyoruz. Sürekli yeni aşılar mı olmak zorunda kalacağız acaba?
Şimdi virüs başından beri mutasyona uğruyor. Yani binlerce mutasyon oldu virüste. İlk çıktığı gibi değil. Fakat bu mutasyonların %99.9'u diyelim virüse herhangi bir avantaj sağlamıyorlar. Fonksiyonsuz mutasyonlar. Ama arada işte binde bir bir mutasyon virüsün kilidine, hücrenin üzerindeki kilidine daha iyi bağlanmasını sağlıyor örneğin ve daha iyi bulaşıcı hale getiriyor. Veyahut da başka mutasyonlar bağışıklık sisteminin o savunma mekanizmalarından daha iyi kaçabiliyorlar. Antikorların, akıllı füzelerin bağlanmasını önlüyorlar. Bu bakımdan onlar virüse avantaj sağlıyorlar ve bunlar seçiliyor. İşte o avantaj sağlayan ve daha çok bulaşıcı hale gelen virüslere varyant adını veriyoruz. Yani bunun gibi dünyada önemli sayılan 4-5 tane varyant var diyebiliriz. Ve bunlar, bu virüsler aralarında rekabet ediyorlar. Örneğin İngiltere'de çıkan B117 varyantı orijinal virüse göre, ki o virüs de mutasyona geçirmişti, daha rekabetçiydi. Yani daha iyi bulaşıyordu ve bir süre sonra bütün enfeksiyonlar bu yeni varyantla oluşmaya başladı. Çünkü diğer virüsü ortadan kaldırdı diye de düşünebiliriz. Veyahut da işte daha önce enfekte olmuş kişileri tekrar enfekte edebilen mutasyonlar var. Onlar da başka bir varyant. Brezilya, Güney Afrika, Hindistan'da olduğu gibi.
Onlar da yine bir avantaj sağlıyorlar. Çünkü bağışıklık savunmasını geçiyorlar. Fakat bu varyantlar sonsuz bir şey değil. Yani virüs bence oynayabileceği kartların çoğunu oynadı diyebiliriz. Belki yine kendini bir miktar daha değiştirebilir. Daha kötüsü de çıkabilir. Ama şu an itibariyle o virüsün çünkü belli bir dengeyi koruması lazım. Yani kendisini çok fazla değiştirirse o zaman hücrelerin içine giremez. O bakımdan şimdilik o satürasyona ulaşmış gibi gözüküyor. Tabii ki ne kadar fırsat verirsek ne olacağını bilemeyiz. Yani ileride çok daha vahim varyantlar, mutasyonlar da oluşabilir.
Son olarak Derya Bey, bir yandan bakıyorsunuz İsrail normalleşmiş durumda, cennet gibi. Hindistan'a dönüp bakıyorsunuz bir cehenneme andırıyor ortam. Sizce dünya ne zaman bir dengeye oturacak? Ne zaman kurtulacağız bu Covid-19 belasından?
Yani dünyanın bu virüsten yakın bir süreçte önümüzdeki yıllar içinde kurtulması söz konusu değil maalesef. Çünkü dünya nüfusunun tamamının aşılanması gerekiyor. Bu da şu an için kısa sürede mümkün değil. Ama virüsü çok iyi bir şekilde kontrol edebileceğimizi de biliyoruz. Bunun örneklerini hem aşı öncesi çok iyi tedbirler alarak ve bu tedbirleri devam ettirerek başaran ülkeler var. Yeni Zelanda, Avustralya, hatta Çin'in kendisi. Çin'de tek tük vaka çıkıyor 1.4 milyar nüfuslu bir ülkede. Diğer taraftan İsrail örneğini verdiniz. İsrail'in nüfusunun %60'ı aşılandı ve şu anda Mart 2020 vaka sayıları düzeyine geri döndüler. Hala birkaç yüz vaka çıkıyor günde ama bu daha çok aşı olmamış gençlerde, çocuklarda oluyor. Onlar da bir süre sonra aşı olacaklar. Yani bu virüsle kesinlikle yaşayabiliriz. Eski hayatımıza dönerek tolere edebilecek düzeye de düşürebiliriz. Aynı grip virüsüyle yaşadığımız gibi. Ama aşılanma gerçekten kritik derecede önemli. Çünkü onu yapmadığınız sürece her an tehdit altındasınız. Yani virüs tekrar ülkenize girebilir, yayılabilir. Şu anki durum hiç iyi değil. Belki de pandeminin başından beri en kötü süreçteyiz şu anda. Ki ben bunun bu şekilde olacağını açıkçası tahmin etmezdim. Çünkü dediğim gibi virüs kendisini değiştirdi. Bir yıl önceki virüs değil, çok daha bulaşıcı, çok daha iyi stratejisi var. Bu bakımdan hatta bizim tedbirleri daha da artırarak devam ettirmemiz lazımdı ama tabii ki bu tedbirler de ilelebet süremez. İnsanlar büyük bir sıkıntı içindeler. Onun için de aşılanmayı çok hızlı bir şekilde yapmamız lazımdı. Türkiye Ocak ortası gibi iyi başladı. Gerçekten çok hızlı bir aşılama yaptı sağlık personeline, fakat sonra bu çok çok azaldı. Maalesef sadece Çin aşısına güvenildi. Orada tedarikte büyük sıkıntılar yaşandı.
Ve Mart başından itibaren de büyük bir gevşeme oldu ülkede. Bu tabii ki virüsün tekrar yayılmasına sebep verdi. Şu anda çok büyük bir yangın var diyebiliriz. Yani yapılacak tek şey ülkenin şu anki kapanma durumuna gelmesi. Bu bile ancak belli bir düzeyin altına indirecek ve ondan sonra da yani bu 17-18 günlük süreçten sonra da tedbirleri sıkı bir şekilde devam ettirmek zorundasınız. Çünkü toplumsal bağışıklığa ulaşmadan, aşılama belli bir yüzdeye ulaşmadan bu virüsü kontrol etmeniz mümkün değil. Yani tekrar birkaç hafta sonra, bir ay sonra aynı düzeylere geri geliriz. Bu bakımdan gerçekten çok çok zor bir süreçten geçiyoruz. Çok zor bir süreç olmakla beraber bu insanları umutsuzluğa da kaptırmasın. Çünkü elimizde müthiş bir silah var, aşı silahı var ve bu virüsten kurtulmanın yolunu olduğunu görüyoruz zaten. Örnekleri de var dünyada. Gerçekten çok büyük bir fedakarlık veriyor insanlar. Umuyorum önümüzdeki birkaç ay içinde yeterince aşı gelecek ülkeye ve ondan sonra kurtuluş yolunda devam edeceğiz diye düşünüyorum ya da umuyorum.
Derya Bey, çok çok teşekkür ederim.